İnsanoğlu, binlerce yıl boyunca evrende yalnız olmadığını merak etti. Dünya dışında başka bir yaşamın var olup olmadığı, uzun süredir insanlık için büyük bir soru olmuştur. Bu merak, NASA'nın dünya dışı yaşam arayışı ile ilgili görevlerini ve keşiflerini tetiklemiştir. NASA, Güneş sistemi ve ötesindeki kaynaklara odaklanarak, evrende yaşamın var olabileceği belirtilerini araştırmaktadır. NASA'nın dünya dışı yaşam arayışının ana hatları, Mars keşifleriyle tanımlanır. Mars, Güneş'e en yakın olan dünya dışı gezegendir ve bir zamanlar su varlığına dair belirtiler göstermiştir. NASA, Mars'ta yaşamın olup olmadığını araştırmak için bir dizi araştırma ve keşif misyonu gerçekleştirmiştir. İlk keşifler, Mars'ın yüzeyine gönderilen Viking uzay araçları tarafından yapıldı. Daha sonra, Curiosity ve Perseverance adlı keşif araçları, Mars'ın jeolojik oluşumlarını ve esasen yaşam için uygunluğunu incelerken daha fazla veri sağladı. Bu misyonlar, Mars'ta eski bir yaşamın izlerini keşfetmek için önemli adımlar olarak kabul edilir. Bunun yanı sıra, Güneş sisteminin dışındaki gezegenler ve uydular da NASA'nın dünya dışı yaşam arayışının odağında yer almaktadır. Jüpiter'in uydusu Europa, tespit edilen su püskürten jeolojik aktivitesi ile bilim insanları arasında büyük bir ilgi uyandırmıştır. Europa, üzerinde potansiyel olarak su altı okyanusları barındırabilir ve bu da yaşam için uygun bir ortam sunabilir. Bu nedenle NASA, Europa Clipper adlı bir uzay aracı göndermeyi planlamaktadır. Bu misyon, Europa'nın jeolojik yapısını, su buharı, buz ve kimyasal bileşiklerin varlığını araştıracak ve potansiyel yaşam belirtilerini tespit etmeye çalışacaktır. Bunlara ek olarak, NASA, Hubble Uzay Teleskobu ve James Webb Uzay Teleskobu gibi güçlü teleskoplarla uzayın derinliklerine göz atmaktadır. Bu teleskoplar, uzak gezegenlerdeki atmosferleri inceleyerek, yaşam belirtisi olabilecek gazları tespit etme potansiyeli taşır. Bilim insanları, bu gezegenlerde atmosferde bulunan bazı gazların, yaşamın bulunduğuna dair güçlü bir kanıt olabileceğini düşünmektedir. Örneğin, metan veya oksijen gibi gazlar, biyolojik faaliyetlere bağlantılı olabilir. Sonuç olarak, NASA, dünya dışı yaşam arayışında önemli bir rol oynayan bir dizi görev ve keşif gerçekleştirmektedir. Mars'ın keşfi ve araştırılması, yaşamın olma ihtimalini artırarak bu konuda büyük bir adımdır. Ayrıca, Europa gibi potansiyel olarak yaşam barındıran diğer gezegenler ve uydular da önemli hedeflerdir. NASA'nın güçlü teleskopları ve gelecekteki misyonları, evrende yaşamın varlığına dair kanıtların tespiti için umut vaat eden araçlar olacaktır. Bu çabalara devam ederek, insanlık gelecekte belki de dünya dışı yaşamın varlığını doğrulayabilecek ve evrende yerimizi daha iyi anlayabilecektir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Daha fazla bu tarz video için kanalıma göz atabilirsiniz.